Perestüş'ü Seyrüş'ten gönülden selamlar, ruhunuza hoş geldiniz. Bu özel video serimizde kuantum fiziğin büyüleyici dünyasında düşünce telkinleri ile özbenliğimize adım atıyor olacağız. Hazzı reddetme, ruhun sınırsız coşkusu. Gerçek mutluluk bedensel sınırları aşıp ruhun sonsuz hazzına ulaşmaktır. Ne yazık ki pek çok insanın dini aslında mutluluğu ve hazzı reddetme üzerine kurulu bir inanç sistemi haline gelmiştir. Hayatlarının merkezinde bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde hazzı ve mutluluğu geri çevirme eğilimi yatar. Elbette çoğu insan bu durumun tam olarak farkında değildir. Bu paradoks neden bu şekilde ortaya çıkmıştır? Bunun temelinde dünya genelinde dinlerin zamanla tahrif edilmesi, değiştirilmesi ve bu hale getirilmiş olması yatar. Mutluluk, para, zenginlik, haz, cinsel haz gibi olguların reddedilmesi gerektiği yönünde derinlere işlenmiş bir inanç bilinç altına yerleşmiştir. İnsanlar yüzeyde sanki tüm bunları elde etmek için çabalıyor, uğraşıyor gibi görünseler de bu hazdan ve mutluluktan korkma hali artık genlerinde, D N A'larına işlenmiş ve adeta onların dini haline gelmiştir. Günümüzde hazcılık veya hedonizm olarak adlandırılan hazzı merkeze koyan bir kültür de mevcuttur. Ancak burada benim bahsettiğim haz yalnızca bedensel haz değil, bedensel haz, yeme, içme, cinsel ilişki gibi fizyolojik ihtiyaçların tatminine dayalı haz şeklidir. Bunlar elbette yadsınamayacak doğal deneyimlerdir. Ancak tümüyle bunlara odaklanıp başka hiçbir şey düşünmeden yaşayacağımız yegane amaçlar değildir. <clears throat> Çünkü beden ve bedensel hazlar sınırlıdır ve geçicidir. Oysa ruh ve ruhsal hazlar sınırsızdır ve ebedidir. Bu nedenle insanların hazdan, mutluluktan, başarıdan ve paradan korkma gibi derinlerine işlemiş yanılgılardan mutlaka kurtulması gerekmektedir. Gerçek mutluluk, geçici bedenler tatminlerin ötesine geçerek ruhun doğasında var olan sınırsız coşkuya ve tatmine ulaşmaktır. Bu içsel huzur, derin anlam ve evrensel bağlantı gibi deneyimlerle kendini gösterir. Ruhsal haz, yaratıcılıkla, sevgide, birlikte ve varoluşun derin sınırlarını keşfetmekte yatar.
Bu sonsuz kaynağa yönelmek insanı korkularından arındırır ve gerçek, kalıcı mutluluğa ulaştırır. Perestüş'ten Seyrüş'e selam olsun. İçinizdeki eşsizliği keşfedin, sevgi ve saygıyla kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.